Hepinize merhabalar. Hile açtım arkadaşlar bugün. Normalde hile tarzım değildir. Hileyi asla açmam. Hilenin linkini de size vereceğim arkadaşlar. Yorumlara yazın, isteyen kişilerin yorumuna yanıt olarak bir ayrı video çekebilirim. Ben normal ban yedim ama tabii ki de yan hesabımda, bu kardeşimin hesabı. Yan hesaba girdim, bu hileyi açtım ve ilk maçımda banlandım. Bakalım kardeşimin hesabında ban yiyecek miyim? Hesabı o kadar değil yani, bir şey olmaz. Ne olabilir ki yani? En fazla ne olabilir? Bakalım arena eğitimi. Ha, açıkmış. Ha, takılmasın. Aimbot açık değil mi? Evet.
Enemy down! Cover me!
Uy, güzel güzel güzel.
Clear! Target down!
Güzel güzel, mis mis. Şöyle bir kardeşimin hesabı banlayalım.
Reloading!
Ay, o kadar hızlı bir kontrol ediyorum. Ölme ihtimalimiz var. Oy,
Killing spree for the blue team!
Gördünüz mü?
Clear!
Tamam, geri. Takımı ben kurtardım yani. Öyle gözüküyor. Ama fazla iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi internet kötü olduğunda hemen takım yaptım.
Killing spree for the blue team!
Kill!
Bunun için hile çok takılıyor arkadaşlar. Takılmasan olmuyor. Abi.
Killing spree for the blue team!
Neyse olsun arkadaşlar. Hilenin de dediğim gibi bir sınırı var. Abi şu lazere bakın. Gece görüş şeyi olur ya. Aynen onlar Neyse, hileyi kapatalım. Bir şey açık olursa ban yeriz. Gerçi istediğimde ban ama al işte, yedik bile banı. Yedik bile. Bu her türlü ban. Evet arkadaşlar, ban yedik.